Efendim kısa bir ara demiştik. Aranın hemen ardından kaldığımız yerden söyleşimizi sürdürüyoruz. Bugün hakikaten çok önemli konuları konuşuyoruz. Hem eğitim hem de toplum açısından tartışmalı, uzun zamandır da ülke gündeminde geniş yer tutan kararları ele alıyoruz. Milli Eğitim Şurası'nda alınan kararlar bunlar. Eğitim-Bir-Sen Denizli Şubesi Başkanı Sayın Şükrü Kolukısa'yla. Şimdi e, din kültürü dersiyle ilgili öğretmen-veli ilişkileri, bunları konuştuk. Ötesinde hemen ilintili sorayım.
Evet.
E, benzer tartışmaların içinde yer alan bir başka başlık.
Evet.
Okullarda mescit isteği, çeşitli e, sendikalardan, derneklerden e, bu yönde teklifler geliyor.
Evet. Evet.
Onun, bunun yanı sıra cuma namazı saatinde eğitimcilerin, e, eğitimcilere e, bu imkanın tanınması yönünde de istekler var.
Evet. Evet. Evet.
Bunu siz de duymuşsunuzdur.
Evet.
Sizin belki e, bünyenizden dillendirenler de vardır. Sizin düşünceniz ne?
Evet.
Ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Ee, şimdi din ve vicdan hürriyeti kanunla garanti altına alınmış bir özgürlük, bir temel insan hakkı.
Hı hı.
Ee, kişinin kendi e, dini inançlarıyla alakalı vazifelerini yerine getirmesi konusunda bir kısıtlamanın olması o ülkenin e, istenilen, arzulanan düzeyde bir sosyal hukuk devleti olmadığı anlamına gelir. Hangi dinden olursa olsun, hangi inançtan olursa olsun her insanın kendi manevi dinamiklerini diri ve canlı tutacak zamanlara da, alanlara da, imkanlara da her zaman ihtiyaç vardır ve bu ihtiyaçların karşılanması gerekir. Bizim e, geçmişimizde, kültürümüzde olan budur. Geçmişimizde olan şeyin günümüzde olmaması hem can sıkıcı hem de iç burkucu bir olaydır. Bu okulsa okuldur, devlet dairesi ise devlet dairesidir, başka bir sosyal alansa sosyal alandır. Herkese kendi ibadetini yapabileceği alanlar, imkanlar ve mekanlar açmak bir devletin vatandaşlarına karşı sosyal sorumluluğunun gereğidir diye düşünüyoruz. O yüzden yani kurumun yapısına göre değil, insanın yapısına göre şekillendirilmelidir hayat. Kurumlar insanlara hizmet etmesi için inşa edilmiş alanlardır. İnsana hizmet etmeyen bir kurumun bir değeri, bir önemi olmamalıdır. Oralar sorgulanmalıdır.
Çünkü alemin özü olan, eşyanın hakikati olan, dünyanın gerçeği insandır. İnsanı bu dünyadan çekip aldığınızda geriye oyuncusunu yitirmiş bir dekor kalır. O yüzden her şey insanın olgunlaşması, insanın gelişmesi, insanın bilgiyi öğrenmesi, bilginin arkasına gizlenmiş hikmeti kavraması, insan olmanın değerini anladığı zaman herkes, herkes birbirine insanca muamelede bulunur. Herkes birbirine insanca muamelede bulunduğunda bu dünyanın kıt kaynakları için yapılan savaşların büyük bir çoğunluğu anlamsız hale gelir. Bizim derdimizin, bizim misyonumuzun bu olması gerekir. İnsanı insan yapan en temel dinamiklerden birisi de insanın maneviyatıdır. Maneviyatı canlı olan, manevi dinamikleri sürekli hayatta yer bulan bir insanın diğer insanlarla olan ilişkilerinde bir gelişme ve olgunlaşma olacağı için, yani bir insanın bu tür ihtiyacından geri bırakılmaması gerekir. Dolayısıyla kurumun yapısına göre yasak değil, insanın hakikatine göre özgürlük temelli yaklaşımlarımızın olması gerekir. Biz hangi kurumda olursa olsun, insanların hangi inanca mensup olursa olsun, kendi inancını, kendi ibadetini özgürce istediği saatte yapılmasını her zaman savunmuş, bundan sonra da savunacak bir teşkilatız.
Evet. Şimdi e, deniliyor ki hem baskılardan, zorlamalardan şikayet ediyorsunuz, daha demokratik bir yapı istiyorsunuz.
Evet.
Hem de öbür taraftan kendi yaşam tarzınızı diğerlerine dayatıyorsunuz bu tip tavsiyelerle, isteklerle deniliyor. Var mı böyle bir niyetiniz? Asıl yaşam tarzınızı başkalarına dayatıyor musunuz?
Bunun ispatlanması gerekir. Böyle bir iddia olamaz yani. Yani dayatılmış olması için dayatılmış olması lazım. Dayatılıyor ya da dayatılıyor iddiasında bulunanların e, suçladıkları kesime karşı e, bir e, delil, bir mesnet ortaya koymaları lazım. İşte asıl mahalle baskısı bu. Yani bir insanın, bir grubun, bir e, camianın kendi dünya görüşünü, kendi değerlerini savunması, ifade etmesi, e, bunu diğer insanlara tebliğ etmesi, tavsiye etmesi baskı olarak algılanıyorsa bunu tartışmak lazım. Ama bunun ötesinde deniliyorsa ki herkes kendi varoluş düzleminde devletin güvenliğini tehlikeye atmadan, vatandaşlık görevini ihmal etmeden bir beraber ve bir arada yaşamalı deniliyorsa bu söylemin içerisinde ya da bu yaşamın içerisinde nerede bir baskı var?
Baskı olan kısmının ya açıklanması ya da ispat edilmesi lazım.
Yani ortak yaşam istiyorsunuz özetle.
Kesinlikle ortak yaşam istiyoruz.
Asıl am- amacımız bu diyorsunuz.
Aynen.
Evet. Şimdi e, çok tartışılan konulardan bir başkası, bir başka başlık. Liselerdeki alkollü içecek hazırlama, kokteyl hazırlama ile ilgili e, dersle ilgili tavsiye kararı.
Evet.
Nedir o karar?
Evet.
Onu bir hatırlatın bize de ondan sonra neden böyle bir şeye ihtiyaç duyuldu?
Şu anda turizm, otelcilik meslek liselerinde onuncu sınıftan itibaren çocuklarımız e, işte e, kokteyl hazırlama, içki servis etme ve sunmayla alakalı bir ders görüyorlar. Bir staj, bir uygulama, bir eylemde bulunuyorlar. Bu stajlarını yapabilmeleri için öğrencinin öğrencilik yaptığı dönemde nereye gitmesi lazım? Bu tür mekanlara, bu tür işletmelere ve ortamlara gitmesi lazım. Sigaranın okullarda içilmesinin yasaklandığı, sigarada hangi yaş grubunda olursa olsun hiç kimsenin, e, okullarda hangi yaş grubunda olsun hiç kimsenin sigara içemediği, <coughs> sigara yasağının bu kadar önemsendiği bir toplumda çocuklarımızı alkol servis etme, kokteyl hazırlama ile alakalı bir staj yapması, bir uygulamada bulunması ahlaki normlarla örtüşüyor mu? Tamamen batılı bir kültürün ürünü olan, bunu tercih eden insanlar da olabilir. Bu şekilde kendisine bir hayat tarzı benimsemiş olanlar da olabilir. Bir insanın kendi bireysel hayatıyla alakalı ne yaptığı değil buradaki bizim eleştiri konumuz. Herkes istediği şekilde yaşayabilir, davranabilir. Bununla alakalı bir sıkıntımız yok. Sıkıntı şurada. Devlet eliyle eğitim adı altında müfredata bunun konulmuş olması. Biz bunun eğitim aracı ya da eğitim ihtiyacı olan bir alan olmadığını, eğitim ortamlarından bunu çıkarmanın çocuklarımızı korumak anlamına geldiğini, çocuklarımızı eğitim aldıkları dönemde sigaraya bile tahammül etmediğimiz bir zamanda alkol için, alkol sunma dersi için ya da kokteyl hazırlama için bunun bir öğrencilik e, hayatının içerisinde müfredete dahil bir konu olmasını biz Eğitim-Bir-Sen olarak gençlik açısından sakıncalı buluyoruz.
Ama istihdama katılacakları iş kolunda bu bir gereklilik. Yani baktığımızda sektör onu istiyor. Ne yapacak çocuklar, gençler nerede bu eğitimi alacak?
Bir, ha, bir, bir sürü özel e, kurs var e, ya da bu bunun öğrenilebileceği e, özel teşekküller olabilir.
Meraklısı sonra mı bu eğitimi alsın diyorsunuz?
Yani e, böyle bir ihtiyaç varsa bunun devlet e, e, eliyle eğitim ortamlarında değil, özel müteşebbisler aracılığıyla pekala alınabilecek bir eğitimdir. Kaldı ki e, bunun eğitimini pratik anlamda e, kimin nasıl aldığı da toplumsal bir gerçek. Yani şimdi ben e, programın e, içeriğinden dışarıya çıkmamak için konuya girmiyorum ama yani e, bugün şu anda otellerde çalışan e, kişilerden kaç tanesi e, bu eğitimi aldığı için otellerde iş buluyor? Yani bu istihdamın hangi yollarla, hangi usullerle yapıldığını hepimiz biliyoruz.
Şimdi mesleki eğitimlerde ama bazı sonuçları kabullenmiş, baştan kabullenmiş olarak o eğitime başlarsınız.
Evet, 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 evet.
Yani bugün askeri okullara baktığımızda mesela buna rağmen sizin bunu, bunu bir gereklilik olarak görmüyorsunuz, öyle mi?
Evet, yani biz bunun eğitim ortamlarında bulunmasını gençlik açısından sakıncalı buluyoruz.
Evet. Karma eğitim sistemi ile ilgili düşünceleriniz, tavsiyeniz nedir?
Evet, evet.
Şurada nasıl bir tavsiye kararı?
Ee, evet, karma eğitimle alakalı e, şurada karar alınmadı. Ancak biz bu konudaki ısrarımızı devam ettireceğiz.
Hı hı.
E, çünkü önemsediğimiz bir konu. Eğitim Bir Sen'in önerileri ve teklifleri e, bazı kesimler tarafından e, ideolojik e, alanlara çarptırılarak e, servis edildiği için biraz kendi düzleminden çıkıyor. Bunlardan bir tanesi de karma eğitim. Biz karma eğitim kaldırılsın demiyoruz. Karma eğitim devam edebilir. Ancak kız ve erkek okullarının yeniden eski işlevselliğindeki gibi, Cumhuriyet'in ilk dönemlerindeki gibi, Mustafa Kemal Atatürk'ün okuduğu erkek lisesi gibi, Halide Edip Adıvar'ın okuduğu kız lisesi gibi veliye, öğrenciye, topluma alternatifler sunulmasını istiyoruz. Erkek lisesi de olsun, kız lisesi de olsun, karma lisede olsun. Vatandaş çocuğunu hangisini istiyorsa ona göndersin. Burada tam bir özgürlükçülük var. Burada tam bir demokrasi isteği var. Sanki Eğitim Bir Sen karma eğitimi kaldırıyor da haremlik ve selamlık adı altında erkek ve kız liseleri istiyor. Toplumu erkek ve kadın olarak birbirinden yalıtma isteği var gibi lanse ediliyor. Halbuki bizim kastımız ya da isteğimiz bu değil. Karma eğitim devam etsin. İsteyen kız erkek karışık okullarda okusun. İsteyen erkek liselerinde okusun. İsteyen de kız liselerinde okusun. Yani üçlü bir alternatif oluşturulsun. Kim nerede istiyorsa orada okusun. Yani biz alternatiflerin arttırılmasını istiyoruz. Mevcudun ortadan kaldırılmasını değil. Bunu da yani tamamen siz okulu açacaksınız, e, arz edeceksiniz. Talebe göre de olay kendisini şekillendirecek ve geliştirecektir.
Evet. Şimdi ders saatlerinin azaltılması yönünde bir karar da alındı. Tabii e, dolayısıyla teneffüs sürelerinin de uzatılması söz konusu. Böyle bir uygulamaya gidilirse eğer. Buna niçin ihtiyaç duyuldu?
Evet.
Bu derece yoğun mu ders saati özellikle e, ortaokullarda, orta öğretimde?
Yoğun. Evet. Ortaokullarda ve liselerde ders saatleri e, çok yoğun. E, şimdi Okullar çok özel mekanlar haline gelmelidir. Her yönüyle fiziksel, sosyal, donanım, imkan, öğrenciye ve insana kattıkları, katabilecekleriyle esnek kurumlar olmalıdır. Yani birçok farklı insanın kendi ihtiyacını alıp dışarıya çıkabildiği, dışarıda da davranışa dönüştürebildiği temel mekanlar haline getirilmelidir. Şu anki mevcut eğitim sistemimiz akademik başarıyı önceleyen bir eğitim sistemi olduğu için tamamen daha çok bilenin daha değerli olduğu ve ödüllendirildiği ve daha bilgili olanın birçok şeye hakkının olduğu, daha iyi insan olsa bile daha az bilgili olanın pek de kıymet bulmadığı bir eğitim sisteminin içindeyiz. Tamamen bilgiye dayalı akademik bir eğitim sistemimiz ve, ve çok ağır müfredatıyla çok geniş bir zamana yayılıyor. Biz istiyoruz ki çocuklarımız daha konsantre, daha nitelikli, daha kaliteli zaman içerisinde bilgiyi elde etsinler. Sosyal hayat anlamında farklı becerilerini, istidatlarını geliştirebilecekleri zamanlara kavuşsunlar. Hani saatlerin azaltılması direkt böyle bir sosyal imkan doğuracaktır. Şu anda dershanelerin kapatılmasıyla beraber okullarda biliyorsunuz hafta içi dersten sonra veya hafta sonu tatil zamanlarında eğitim ve destek kurslar, kursları yapılıyor. Şimdi siz bir öğrenci olun. Ders bitiyor, dersten sonra ders veya hafta sonu size tatil olarak verilen zaman diliminde bile ders. Bu dersin içeriğinde ne var? Sadece akademik bir bilgi var. Tamamen ona endeksli yaşıyorsunuz. Tamamen zihninizi, beyninizi ona yönlendiriyorsunuz. Oysa insan bir bütündür. Sadece akıldan ibaret, sadece zeka anlamıyla tatmin olması gereken değil. Birçok anlamda tatmin olması gereken çok kompleks bir varlık. Bir insan ne kadar çok çeşitli boyutlarıyla, ne kadar meşru yollardan tatmin olursa o kadar sağlıklı birey olarak hayatını devam edebilir. Bir insan ne kadar çok mahrum kalırsa, ne kadar çok şeyi tehir ederse, genç bazı zaman dilimlerinde yaşaması ve tatması gereken şeylerden mağdur olursa ileriki hayatında bunların her biri bir problem olarak karşısına çıkar. Ya kendi kişisel hayatında başarısız olur veya toplumun problemi haline gelebilir. Normalleşmeye ihtiyacımız var. Bunun yolu da bilgi bombardımanına tutulmuş, akademik esaretler altında tüketilen bir zeka değil, duygunun da, zekanın da, fizyolojinin de, biyolojinin de insanın birçok boyutuyla hayata karıştığı daha esnek zamanlı bir eğitim ve öğretim sistemine ve ortamına kavuşmamız lazım.
Çocuklarla ilgili de bu konuda bir e, galiba o e, söylenilen tabir var. At yarışına dönüştürdüğümüz gerçeği bunu e, çıkmazdan çekip almak gerekiyor.
Evet, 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 evet,
Çocukların ders saatlerini konuştuk da e, burada dikkatimi çeken bir başka e, karar. E, branş öğretmenleriyle meslek öğretmenlerinin maaş karşılığı ders saatlerinin on beş saat olarak eşitlenmesi yönündeki bir teklif üzerine alınan karar.
evet, evet. Evet, şimdi burada şu, şöyle bir şey var.
Nedir bu?
Ee, devletin bir öğretmene branşı itibarıyla maaş ödemesinin karşılığında okutması gereken bir ders saati var. Bu sınıf öğretmenlerinde on sekiz saat, branş öğretmenlerinde ise on beş saat. Şimdi biz burada diyoruz ki yani o da öğretmen, bu da öğretmen. Bu niye maaş karşılığı on sekiz saat okutuyor da diğeri on beş saat okutuyor? Bunun eşitlenmesi gerekir diyoruz. Yani buradaki üç saatlik bir ders farkının bir şeyi yok, açıklaması yok, bir kriteri yok. Yani bunun eşitlenmesini istiyoruz. Çünkü aynı mesleğin mensubu, aynı mesleği icra ediyorlar. Dolayısıyla şartlarının da eşit olması gerekir diye düşünüyoruz. Bu bizim zaten Eğitim-Bir-Sen olarak taleplerimiz arasında olan ve düzeltilmesini istediğimiz bir konu. Aynı şekilde e, yüksek ek derslerin iyileştirilmesini, şu anda ek dersler on liranın bile altında ve altı yıldır öğretmenlerin ek derslerine herhangi bir zam yapılmış değil. Kesinlikle ek derslerin yeniden düzenlenmesi, bazı adaletsizliklerin ortadan kaldırılması lazım. Ee, ek ders alırken alan öğretmen var, almayan öğretmen var. Çalıştığı kuruma göre daha yüksek alan öğretmen var. Şimdi bunların yeniden ele alınması ve yeniden düzenlenmesi lazım ve ek ders ücretinin de kesinlikle on beş T L, yani en az on beş T L olacak şekilde yeniden düzenlenmesi lazım. Bu ek ders dediğimiz şey ise on beş saatin ve on sekiz saatin üzerinde okutulan dersler ek ders olarak değerlendiriliyor ve buna göre öğretmenlere bir ücret ödeniyor. Bu ücretin iyileştirilmesini ve adaletsizliklerin düzeltilmesini istiyoruz. Bunlar ödenirken de yüksek lisans yapmış öğretmenlere e, uzman oldukları için yüzde yirmi beş farkla, doktora yapmış öğretmenlere de yüzde kırk farkla ödenmesini istiyoruz. Bu iki bin altı yılından önce uygulanan bir sistemdi. iki bin altı yılında tamamen ekonomik gerekçelerle kaldırılmış idi. Biz yeniden bunun uygulamaya alınmasını istiyoruz.
Tek ayrıştırıcı fark bu mu olmalı ek derslerin ücretlendirilmesi konusunda? Düşünceniz bu mu?
Yani şimdi bu tartışılabilir çünkü ek dersin çok farklı boyutları var.
Hı hı.
E, pansiyonlu okullarda farklı ödeniyor.
Hı hı.
Meslek liselerinde farklı ödeniyor.
Hı hı.
Anaokullarında farklı ödeniyor. Anadolu liselerinde e, nispeten daha farklı. E, İlkokullarda biraz daha farklı, işte maaş karşılığı on sekiz saat olduğu için bütün öğretmenlerin ve okul türlerinin yeniden adil ve eşitlikçi bir bakış açısıyla ele alınarak iş yüküne göre adaleti de sağlayacak biçimde yeniden değerlendirilmesi lazım. Ee, kaç saate kadar alacağı, hangi işe göre kaç saat almasının daha doğru olacağının genel esaslar itibariyle belirlenmesi, bunu ödenirken de öğretmenleri kendilerini mesleki gelişim yönünde akademik çalışmalara özendirecek biçimde, yani yüksek lisans yapan öğretmen yüzde yirmi beş farklı alacağı için kendi mesleğiyle, kendi alanıyla alakalı yüksek lisans yapmak isteyecektir. Yaptığı zaman da bunun kendisine bir ekonomik olarak karşılığı olacaktır.
Teşvik de edecektir diyorsun.
Bunu evet teşvik edeceği konu düşüncesiyle biz bunu bu şekilde istiyoruz.
Peki niteliğinin arttırılması ile ilgili me- mesleğin, öğretmenlerin niteliğinin arttırılması.
Aynı şekilde öğretmenlerle alakalı isteklerimizi sıralayayım.
Buyurun.
Ondan sonra nitelikle ilgili kısma geçelim.
Buyurun.
Biz öğretmenlerimize her dört yılda bir bir yıpranma payı
Hı hı.
verilmesini istiyoruz. Bir de üç bin altı yüz ek göstergenin öğretmenlere verilmesi talebimiz var. Bu da ısrarcı olduğumuz taleplerden bir tanesi.
Neden?
Neden? Şimdi şu anda atanamayan memur deyince akla kim geliyor?
Dolayısıyla öğretmenler. Evet, tabii ki.
Öğretmen geliyor. Emeklilik olarak altmış beş yaşını görmeden emekli olan öğretmenimizin sayısı az. Neden? Çünkü çalışan öğretmenin maaşı ile emekli olan öğretmenin maaşı arasında uçurum var. üç bin altı yüz ek göstergeyi aldığımızda öğretmenlerden artık mesleki ideali sönmüş, verimliliği azalmış, sırf ekonomik mecburiyetleri dolayısıyla mesleği sürdüren ve hizmet puanı da çok yüksek olduğu için genelde şehir merkezlerinde çalışan öğretmenlerimizin en büyük kaygısı emekli olduktan sonra maaşının düşecek olması.
Hı hı.
üç bin altı yüz ek göstergeyi aldığımızda hem bütün öğretmenlerimize iyi bir ücret imkanı sağlamış olacağız, hem de ücret kaygısıyla emekli olmayan öğretmenlerimizin emekliliğini kolaylaştırmış olacağız. Onlardan boşalacak kadrolara da atanamayan öğretmen sendromu yaşayan arkadaşlarımızın atanmasına imkan ve fırsat sağlamış olacağız. Burada herkes kazanacak. Bunun kaybedeni yok. Hem de bir devlet, bir ülke en önemli meselesi olan eğitim meselesinde bir gençleşme, bir yenilenme, bir enerji ve bir aşı gerçekleştirmiş olacak. Ve emekliliği hak etmiş öğretmenim de kendi insan onuruna ve hayatına yakışır bir şekilde hayatını idame ettirebileceği bir ücrete kavuşmuş olacak.
Teme-, temennilerinize ben de katılıyorum. İnşallah bu sonuca ulaşır. Çünkü insanoğlu doymak bilmez.
Evet.
Buna rağmen halen düzen değişmezse, aynı sistem devam ederse.
Evet. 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 Yani üç bin altı yüz ek gösterge bizim hem ekonomik hem insani hem de sosyal birçok problemimizi çözmeye muktedir önemli bir kalem.
Hı hı.
Bunun çözülmesi birçok alanda rahatlamamıza neden olacaktır. Bu önemli bir konu. Şimdi bir de kariyer basamakları var.
Evet.
Ee, bu kariyer basamakları şu anda tamamen tıkanmış ve tükenmiş bir durumda. Mahkeme kararlarıyla Milli Eğitim e, Bakanlığı'nın uygulamaları arasında doğan çelişkiler, mahkemenin kararları bir yerde, Milli Eğitim'in uygulaması başka bir yerde kaldı ve sistem kilitlendi. Yeniden ele alarak kariyer basamaklarını işlevsel hale getirmek ve performansa dayalı ve mesleki gelişime dayalı bir sistem kurarak üreten öğretmenin daha fazla imkana sahip olduğu ve daha fazla ücret aldığı bir sisteme geçmeliyiz. Yani öğretmenler arasında kısmen bir rekabet olması önemli eğitimin verimliliği açısından. Bir de eğitim meselelerinde önemli ve çözülmesi gereken bir konu, her öğretmene çalıştığı bölgeye ve ile göre, mağduriyetine göre, sosyal mahrumiyetine göre görev tazminatı ödeyerek özellikle öğretmenlerin gidip de hemen tayin olup gelmek istedikleri yerlere öğretmen akınını engellemek, bir öğretmenin gittiği yerdeki kalıcılığını sağlamak amacıyla ekonomik teşvike ihtiyacımız var. Bugün e, şu örneği çok rahatlıkla verebilirim. E, Eğitim-Bir-Sen il başkanlarının e, çeşitli zamanlarda gerçekleştirdiği toplantılar var. Genel merkezimizin organize, organize ettiği. Şanlıurfa Başkanımız şunu söyledi. Sadece Eğitim-Bir-Sen şubesinden tayin olup da giden öğretmen sayısı yazın iki bin beş yüz. Yani Urfa'dan batıya tayin olan, sadece geçtiğimiz Ağustos'ta tayin olan öğretmen sayısı iki bin beş yüz. Şimdi yani e, doğudan batıya doğru, taşradan merkeze doğru sürekli bir memur akını var. Özellikle öğretmen akını var. Bu akını durdurabilmek için kişinin, yani Çameli'de çalışan öğretmenin merkezde çalışan öğretmene göre belli bir oranda ekonomik teşvik alması Çameli'de bir öğretmenin uzun süre kalmasını sağlayacaktır.
Mevcut düzen içinde teklifinizi gayet doğal karşılıyorum ama bazı meslekler özveri gerektirmez mi aslında? Tabiatında bunun olması doğal değil mi?
Şimdi, e, şimdi mutlaka ki özveri gerekir. Özveri dediğimiz şey tek taraflı olmamalıdır. Karşılıklı olmalıdır. Yani öğretmen de orada üreterek, orada eğitim ortamını e, öğrencilerin verimli bir şekilde eğitim alacağı halde bulundurmak ve sürekli bu eğitimi nitelikli bir şekilde devam ettirmek öğretmenin günlük özverisine bağlı. Öğretmenin orada kalıcı olması da e, hükümetin ve devletin ekonomik özverisine bağlı.
Eziyete dönüşmemeli diyorsunuz anladığım kadarıyla.
Evet, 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 evet,
Askeriyede, emniyet güçlerinde böyle bir imkan var. Öğretmenler için bundan faydalanmasın.
evet,
Bu aynı zamanda dediğiniz o bir manadaki iç göçü, sirkülasyonu da önleyecektir.
evet, evet.
Onun önüne geçecek.
Öğretmen, öğretmen niteliğine geçerken de mes- öğretmenlik mesleğinin uzmanlık statüsünü geliştirecek bir öğretmen meslek kanunun çıkartılmasını istiyoruz.
Son iki dakika bu arada hocam, onu hatırlatayım. Buyurun.
Ee, yani şu anda öğretmenlerin e, Milli Eğitim Kanunu ile altı yüz elli, e, altı yüz elli yedi sayılı Devlet Memurları Kanunu arasında sıkışmış bir durumu var. Tamamen e, ülkede en fazla çalışan e, çalışanı olan bakanlık olarak ve ülkede en fazla bulunan memurlardan birisi olarak öğretmenliğin özel bir kanunla yeniden dizayn edilmesini, tesis edilmesini, birçok aksayan e, yönlerinin düzeltilmesini, eksiklerinin giderilmesi için bir öğretmenlik meslek kanunu çıkartılarak bütün bunlar yeniden ele alınabilir diye düşünüyoruz ve Eğitim Bir Sen olarak böyle bir teklifimiz var. Öğretmen niteliğinin artırılması konusunda ise öğretmenlik çok önemli, çok özel ve kişisel istidadın, kabiliyetin ve yeteneğin, karakterin mesleğe çok fazla etki ettiği bir alan. Kesinlikle öğretmenlik mesleğine uygun karakterlerin, öğretmenlik mesleğine elverişli yeteneği olan insanların yönlendirilmesi gereken, iş garantisi isteyenlerin değil, içinde çocuk ve eğitim sevgisi olan, sabrı ve tahammülü olan, diksiyonu düzgün, öğretme kabi-, öğrenme ve öğretme kabiliyeti yüksek kişilerin yönlenebileceği bir meslek haline getirmemiz lazım. Bugün liselerden sınava giren çocuklarımızın hit mesleklerinden birisinin öğretmenlik olması lazım. Yani ilk üç tercihten birisinin öğretmenlik mesleği olduğu zaman biz niteliği artırabiliriz diye düşünüyoruz. Şu anda öğretmenlik mesleği meslek olarak yıpranmış. Son yaşanan olumsuz olaylardan dolayı darp, saldırı, cinayet, yani sınıfta bir öğretmen çok rahatlıkla girilip dövülebiliyor. Bu niteliğin yükselmesi için, artması için ulusal e, öğretmen mesleğini geliştirecek, önemini artıracak, itibarını yükseltecek ve bu mesleğe elverişli karakterlerin tercih edeceği özendirici, teşvik edici tedbirlerin alınması ve uygulanması lazım.
Evet, bu sanırım toplumsal niteliği de artıracaktır.
Evet.
Ben teşekkür ediyorum size.
Ben çok teşekkür ederim.
Çalışmalarınızda kolaylıklar, başarılar diliyorum. Efendim,
Bizleri konuk ettiğiniz için biz teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
on dokuzuncu Milli Eğitim Şurası aldığı kararlar yönüyle toplumda çok konuşulan e, son gelişmelerden birisiydi. Biz de bugün Eğitim-Bir-Sen Şube Başkanı Sayın Şükrü KOLUKISA ile değerlendirdik. Kendinize çok iyi bakın. Şimdilik hoşça kalın.